Anam yok. Vallahi de yok.
Merhaba.
Merhaba.
Bir mahsuru yoksa biraz konuşalım mı?
Hangi konu hakkında?
Lütfen. Çok vaktini almayacağım. Şöyle geçelim mi?
Evet, seni dinliyorum.
Yılmaz'la nişanlandığımızı biliyorsun. Benim emin olmam lazım.
Neyden? Yılmaz'dan mı? Benimle niye konuşuyorsun ki? Ben buna yanıt veremem.
Hayır, Yılmaz'dan değil. Senden.
Benden mi?
Yılmaz'a karşı hala bir şeyler hissediyor musun? Benim bunu bilmem lazım. Neden nişan gecemde Yılmaz'a geldin?
Ee, hata yaptım ben. Bir hata yaptım.
Evet. Ama niye yaptın o hatayı? Onu soruyorum zaten. Olacakları tahmin etmiyor muydun? Biz evleniyoruz. Benim bunu bilmem lazım.
Adnan, onlar nikah masasına oturup o defteri imzaladığı gün gelecek eve.
Züleyha. Lütfen. Söyle.
Senin ne haddine bana böyle sorular sorabiliyorsun? Hı? Böyle konuşarak beni de kocamı da lekelediğinin farkında mısın sen? Benim oğlum var. Ayıp.
Tamam, sakin ol. Ben seni üzmek maksadıyla söylemedim ki bunları.
Ben kocamı seviyorum. Bizim çok mutlu bir evliliğimiz var. Sen de Yılmaz da benim umurumda falan değilsiniz. İster evlenin, ister evlenmeyin. Anladın mı?
Anladım ama şu kısmı anlamadım açıkçası. O zaman neden geldin o gece? Zaten bunu anlamaya çalışıyorum.
Kocamı kıskandırmak için. Anladın mı?
Yılmaz'la mı?
Evet, Yılmaz da. Yılmaz benim eski nişanlım biliyorsun.
Hangi koca olsa deliye döner bence. Bak Müjgan. Evet, ben o gece bir hata yaptım. Yılmaz'ın evine gelmekle büyük bir hata yaptım. Ama dersimi aldım, merak etme. Benim aptallığım yüzünden az kalsın kocam katil olacaktı. Bir de asla böyle bir şey yapmam. Ya senin soruna gelince, ben Demir'e aşık olduğum gün Yılmaz defterini ilelebet kapattım. Sen de gönül rahatlığıyla Yılmaz'la evlenebilirsin. Ama bir daha benim karşıma böyle sorularla çıkarsan çok fena olur. Anladın mı? Müsaadenle.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.